Allah Teala'nın bütün insanlara farklı özellikler verdiğini söylediniz. Kavrayış ya da kabiliyetlerdeki farklılıklar dini kavrama konusunda da geçerli midir? Bu anlayışın sonucu olarak ne yapayım, beni Allah bu anlayışta yaratmış düşüncesine giderse bir insan ne deriz?
Ne yapayım, Allah beni bu şekilde yaratmış sözü müşriklerin sözüdür. Orada okuduğumuz ayette Nisa suresinin 32. Yok 33. ayetinde Allahü Teala Allah'ın size verdiği farklılıkları peşine düşmeyin diyor. Yani o farklılık dünya ile alakalı bir kabiliyettir. Dini algılamada hepimiz eşitiz. Şu manada eşitiz. Yani Cenab-ı Hakk'a karşı o olmazsa olmazları algılamada hepimiz eşitiz. Aksi takdirde Cenab-ı Hakk'ın bizi Müslümanlıkla sorumlu tutmaması lazım. Ha, işi biraz derinleştirdiğiniz zaman, genişlettiğiniz zaman o ayrı bir konu. Bilgiyle olayı geliştirmek farklı bir konu. Fakat şu da var. Eğer size bir yanlış inanç söylenmişse o sizin içinize yatmaz. Vücudunuz ona tepki verir. Siz o tepkinin peşine düşerseniz doğruları bulursunuz. Ama düşmez de bu koskoca hoca bunun bir bildiği vardır der de hocayı temel alır, bilgileri temel almazsanız o zaman da yaptığınızın sonucuna katlanmanız lazım.